Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Havacılık sektöründe geleneksel havayolları, düşük maliyetli havayolları, tatil havayolları, bir de charter havayolları, charter şirketleri var. Biz bugün charter şirketlerinin durumunu, günümüzdeki konumunu konuşacağız. Değerli bir konuğum var. Tailwind Havayolları Genel Müdürü Efe Erten. Efe Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sessiz sedasız baktım bir sürü yere uçuyorsunuz. Avrupa'da, Orta Doğu'da, yani farklı yerlere uçuyorsunuz. Suudi Arabistan'a işte bir hac veya umre bağlantılı şeyleriniz var, organizasyonu. Sizden dinleyelim. Tailwind Havayolları ne yapıyor?
Tailwind Hava Yolları 20 yıllık macerasında tabii sessiz bir macera olabilir Türkiye için ama Türkiye'nin aslında ilk özel yabancı sermayeli hava yollarından biri. Ve bu Kadri Muhittin Bey'in özellikle havacılıktaki bilgisi ve grubun teknik donanımını arkasına alan bir charter havayolu olarak operasyonlarını 20 yıldır güvenle, söylediğiniz gibi bu sene özellikle Doğu Avrupa ve Orta Doğu bölgesini sürdürmeye devam ediyor. Sadece charter havayolu olarak değil, biliyorsunuz yeni bir havayolu tipi daha mevcut.
Konsepti var, evet.
Evet, bu da ACMI dediğimiz, yani aslında son yılların popüler, biraz da belki tabirde yanlışlık olmasın, yani alt yükleniciliğe benzer bir iş yapan bir havayolu modeli.
Son yılların popüler oldu.
Yani diğer havayollarına
Uçak, personel temin ediyor mu diyelim?
temin eden.
Nasıl tanımlayalım?
Aynen öyle. Yani wet lease dediğimiz konsept aslında Türkçesiyle, kullanımıyla biz karşılığını bulmaya çalıştık.
Evet.
Ekipajlı kiralama denilebilir.
Evet.
Yani pilotumuzla, kabin memurumuzla bütün uçağımızı kapasite nedeniyle ve uçak sıkıntısı nedeniyle uçak ihtiyacı olan yine şirketlerimize, havayollarımıza veriyoruz ve onlar için yine onların yolcuları için güvenli uçuşlar yapmaya devam ediyoruz.
Şirketlere.
Tabii bu model son zamanlarda tahmin edersiniz ki yükseldi. Çünkü Boeing ve Airbus'un özellikle üretim sıkıntıları ve teslimat sorunları.
Evet. Üretim sıkıntısı. Teslimat sorunu.
Tabii özellikle charter havayolları için Türk turizmi de tabii sezon her ne kadar artsa da, genişlese de sezonluk bir iş olduğu için bu tip operasyonlar işte bütün yumurtaları aynı sepete koymama anlamı taşıdığı için yazı charter operasyonu, kışı wet lease operasyonu olarak değerlendirip finansal gücümüzü ve finansal stabiliteyi arttırmaya çalışıyoruz. Ve Sezonluk değil ama bütün sene operasyon yapan bir havayolu olarak müşterilerimize uygun, düzgün hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Önceden charter havayolları, yani bu pazarda yazın varsa kışında yaz yaşayan bir pazarı araştırıp oraya yönelirlerdi.
Çok doğru söylüyorsun.
O tarz yaklaşımınız da var zannediyorum.
Tabii bu sene için özellikle mesela şu anda bir ekibimiz, bir uçağımız Bağdat'ta konuşlandırılmış durumda ve şu anda Bağdat'tan yine bir yeni kurulan havayolu olan bir Iraklı havayolu için wet lease operasyonumuzu devam ediyoruz. Uçaklarımız her gün Bağdat, Medine seferlerini layıkıyla, güvenli bir şekilde yapıyorlar.
Yapıyor. Evet.
Ve bu operasyon herhalde işte sezona kadar sürecek. Ondan sonra da sezonda yine Türk turizmine katkı için uçaklarımız burada faaliyetlerine devam edecek.
Türk turizmi derken charter şirketleri daha çok tur operatörleriyle çalışıyorlar.
Çok haklısın.
Önce tur operatörü kurulurdu. Belirli bir kapasiteye kavuşunca da charter şirketi kurarlardı.
Evet. <laughs>
Böyle bir gelenek de vardı.
Doğru.
Şu an bu gelenek nasıl gidiyor? Charter şirketleriyle tur operatörleri arasındaki iletişim, diyalog ne durumda? Bir de sezon uzuyor. Yani bunun size bir katkısı olmuyor mu?
Sezonun uzamasının tabii ki katkısı oluyor. Özellikle mali planlamalar açısından çok önemli oluyor. Çünkü dediğiniz gibi sezonun kısa olduğu dönemlerde yazın çalışan, kışın bekleyen, duran aslında çok da operasyonel verimli olmayan bir model vardı charter şirketleri için. Ve kışın da tabii işte dediğiniz gibi daha sıcak bölgelerde arayışa başlıyordunuz. Ama Türkiye'deki sezonun uzaması çok önemli. Türkiye'deki sezonun uzamasıyla charter faaliyeti neredeyse Kasımlara kadar uzamaya başladı. Aynı dolulukta olmasa da Eylül-Ekim aylarında da Ekim sonunda güzel uçuşlarımız oluyor. Bizim charter odağımız özellikle 2024'ten bu yana Doğu Avrupa ülkelerine, Balkanlar bölgesi. Burada tabii ucuz havayollarına, ucuz charter'a talep büyük.
Şirket olarak çok sayıda tur operatörüyle mi çalışıyorsunuz? Uzun vadeli anlaşmalar mı yapıyorsunuz? Nasıl oluyor? Yani bu sözleşme, anlaşma, uçuş operasyonları.
Tailwind olarak küçük bir havayolu olduğumuz için bu yani filomuzun yapısı belirli olduğu için doğal olarak
Çok küçük sayılmazsınız. Filo sayısını da verin de bari, uçak Boeing'lerden oluşuyor.
evet şu anda filomuz 737-400'lerden ve 737-800'lerden oluşan 5 uçaktan müteşekkil bir filomuz var.
Evet. Adet var. Evet.
Bu seneki planımız ve gelecek senelerdeki filo planlamamızda 738'lerimizi arttırmak ve 737-400'lerimizi de filodan çıkarmak ve 737-800'lerle, ki bu dar gövde uçaklar özellikle charter ve wet lease için çok uygun ve biz de tek tip uçak tipiyle bir filoyu yönettiğimizde teknik kapasitemiz çok yükseliyor ve böylece o istediğimiz operasyonel verimliliğe ulaşmış oluyoruz.
Çıkarma.
Ve her sene birer adet koyarak inşallah 2027 sonuna veya 2027'yi aşan dönemde 7 737-800'den müteşekkil bir filo kurmayı hedefliyoruz. Bu filoyla operasyon yapmayı hedefliyoruz. Filo kapasitemiz kısıtlı olduğu için ve sezonluk bir iş yaptığımız için bir charter havayolu olarak tabii ki mümkün mertebe riski dağıtmamız gerekiyor. Biz risk dağıtılmasını işte sorunuza tam cevap olarak farklı tur operatörleriyle çalışarak, çünkü iptallerin önüne geçmek.
Tabii birine bağlarsanız o bir sorun yaşadığı zaman aynısını siz de yaşamış olacaksınız.
Evet, aynen öyle. Yine daha önce söylediğim gibi bütün yumurtaları aynı sepete koymadan bir kısmını filomuzun gerektiği zaman wet lease operasyonları için, bir kısmını turizm operasyonları, charter operasyonları için kullanarak dönem dönem farklı dönemlerde yine farklı bölgelere odaklanan bir operasyon yaparak mümkün mertebe daha fazla tur operatörüyle ama uzun ilişkilere dayanan işbirlikleri kurarak çalışmayı tercih ediyorum.
Şu an pazara baktığımızda dediniz ya bir farklı havayolu modeli daha çıktı, yani wet lease yapan. Bu durumda charter şirketlerin pozisyonu nedir? Giderek etkin mi olacaklar? Ya bir defa böyle bir şirkete her zaman ihtiyaç olduğu için sizden dinleyelim. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu çok çok doğru bir soru. Aslında bu soru tabii siz sektörü çok iyi bildiğiniz için bizim de her zaman kendi kendimize sorduğumuz ve her gün tartıştığımız soru.
İçeride sorduğumuz soru.
Low cost carrier modeli artık tüketicisi tarafından da benimsenmiş bir model. Siz de seyahat ediyorsunuz, ben de seyahat ediyorum.
Evet.
Alışılmış meal on board modelinden retail on board modeline kayan veya işte en ucuz seyahati yapmaya yönelmiş ve bundan hoşlanan ve bunu tercih eden bir yolcu profilinin olduğu bir dünyada daha aktif ve dinamik ulaşımı tercih eden bir yolcu profilinin olduğu dünyada, o hub and spoke modelinin artık farklılaştığı bir dünyada charter havayollarının nerede olduklarını tartışmaları gerekiyor. Charter havayollarının kısa vadede kendilerini Low cost carrier'lara alanından uzaklaştırıp bir şekilde farklı bir model üretmeleri gerektiğini düşünüyorum. Toplu turizm, yani mass turizm, işte tur operatörlerinin çalışmalarının devam ettiği bir dünyada charter hava yollarının her zaman var olacağını düşünüyorum.
Her zaman olacaksın. Evet. Doğru. Yani ben de onu soracaktım. Bu şey bakmak lazım. Dijitalleşme, yani rahatlıkla kendi biletini, otelini, arabanı kiralama işlemini, yani her işlemini bir app üzerinden, bir uygulama üzerinden yapmanın bu mass turizmi veyahut da tur operatörleri tarafını ne kadar etkilediğine bakmak lazım galiba. Oradan da charter şirketlerinin geleceğini görmek gerekiyor. Yanılıyor muyum bilemiyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz. Ama charter hava yollarının da bence çok güzel bir model olan işte ülkemizde Pegasus'un, şimdi AJet'in başlattığı, Sun Express'in de belki bir yönüyle her ne kadar bir tatil havayolumuzsa da aynı grupta olduğu bu ucuz havayolu, yani aslında low cost carrier, yani ucuz maliyetli havayolu modelini iyi etüt etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü havacılıkta tahmin edersiniz ki en önemli şey maliyetleri kontrol altına alabilmek. Bu kadar komplikasyona açık, bu kadar riske açık ve dünya için bu kadar önemli olan, insan hayatı için bu kadar önemli olan ulaşımın elbette ki bu kadar az kar marjlarıyla çalıştığı bir dünyada charter hava yolları da bu modeli önemsemeli ve dediğiniz gibi yani sadece fiziksel işçilik değil, aynı zamanda dijital işçilik, artık yani yeni bir konsept olan işte agentic kavramıyla ortaya çıkan digital labor'da bir şekilde kendilerinin organizasyonlarının içine sokup kendilerini geliştirmeleri ve yeni dünya modelinde kendilerine yer bulmaları gerektiği görüşündeyim.
Geçen yılı nasıl geçirdiniz 2025'i? Siz verimlilik hesaplarını neye göre yapıyorsunuz?
Biz 2025'i yeniden yapılandırma yılı olarak geçirdik. Daha önce söylediğim gibi Tailwind'in 20 kuruluşunun, şirketimizin kuruluşunun 20. yılıydı. Yönetim Kurulu Başkanımız Kadri Muhittin'in de her zaman ilkesi olan yalın yönetim anlayışımız var. Yani flat management, kapıların açık olduğu, hiyerarşinin çok az olduğu, herkesin birbirine en alttan en üste herhangi bir hiyerarşik yapıda olmadan ulaşabildiği bir çevik organizasyon sistemimiz var. Ve biz bunu her daim kullanıyoruz ve şirketimize öncelikle bunu getirdik. Bu bize çeviklik kattı. Çeviklik kattı ve organizasyon yapımızı sağlamlaştırdı. Organizasyonumuzu gençleştirdik. Bizim için verimlilik öncelikle dediğim gibi charter hava yolunda Maliyetleri en aza düşürmek, optimum ekiple çalışabilmek ve aynı zamanda işimizi ve operasyonlarımızı sürekli ve sürdürülebilir kılmak.
Evet. Bir de uçakları daha çok havada tutmak gerekiyor.
Evet, en önemlisi o.
Mesela geçen yıl bir uçağınız ortalama ne kadar havada kalmıştır mesela? Günde 12 saat uçmuş mudur?
Bir uçağımızın günde o kadar uçtuğu ve uçmadığı zamanlar olabiliyor.
Ortalamasından, yani utilizasyonlara baktığımızda yani verimlilik olabilmesi 12 saati yakalamanız lazım en azından.
Çok doğru söylüyorsunuz. Biz o verimliliğe bu sene ulaşmayı hedefliyoruz. O yüzden bu seneki hedefimizi Türkiye'ye getirdiğimiz turist sayısını veya taşıdığımız yolcu sayısını iki katına çıkarmak olarak belirledik.
Başarılar diliyorum Efe Bey.
Çok teşekkür ederim.
Hem charter şirketlerine, tatil havayollarına, işte ne diyelim düşük maliyetlilere, özellikle premium veyahut da network uçuş ağı olan Türk Hava Yolları gibi bütün şirketlere, bütün havacılık sektörüne ve sizlere başarılar diliyorum. Katıldığınız için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle konuşmak, sizinle sohbet etmek her zaman keyif. Ben de çağırdığınız için çok teşekkür ederim.